Arslan Bulut, yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört, Yeni Çağ. Emekliye bin liralık sus payı. S S K ve Bağkur emekli aylıklarına düşük zam yapılınca büyük bir tepki oluştu. Öyle ki bu tepkinin seçimlerde iktidarı zor duruma düşüreceği anlaşıldı. Sonunda küçük bir zam daha yapıldı. O küçük zammın nasıl yapıldığını Tayyip Erdoğan şöyle açıkladı. Kabine toplantımızın ardından emeklilerimizden gelen haklı talepler doğrultusunda bakanlarımızı gerekli düzenlemelerin yapılması noktasında talimatlandırmıştım. Buna göre S S K ve Bağkur emeklilerimizin aylıklarının artış oranını memur emeklilerimizle aynı seviyeye yükseltme kararı aldık. Meclisimizin de onayını aldıktan sonra S S K ve Bağkur emeklilerimizin aylıklarında Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle altı aylık artış oranını yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak uygulayacağız. Devletimizin imkanı arttıkça bundan ömrünü ülkemize ve milletimize hizmete adamış emeklilerimizin de istifade etmesini sağlayacağız. Emeklilerimizi seçimden seçime hatırlayan istismarcı muhalefet başta olmak üzere kimsenin aramızı bozmasına müsaade etmeyeceğiz. Sonuçta ne oldu? En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarılmıştı. Yeni zamla birlikte bu rakam on bir bini geçti. Peki bin lira emekliler için hangi derde deva olur? Asgari ücret on yedi bin liraya çıkarılmışken emeklilere on bir bin lira verilmesi adaletli bir karar mıdır? Devletin imkanları iyi kötü herkese yetiyor da sadece S S K ve Bağkur emeklilerine mi yetmiyor? Kaldı ki bugünkü ekonomi yönetiminin devletin imkanlarını artırmak için hiçbir projesi de yok. Tam aksine her türlü mal ve hizmete zam üstüne zam yaparak, vergileri artırarak durumu idare etmeye çalışıyorlar. Büyüme oranı yüzde üç buçuk olarak açıklandı ama çalışanların alım gücü her geçen yıl daha geri gidiyor. Emekli örgütleri var ama yeterli değil. İktidar bu sebeple faturayı hep emeklilere kesiyor. Bir defa iki bin öncesi ve sonrası emekli olanlar arasında farklılık var. Bir devlet maaşlarından aynı oranda sigorta primi kestiği vatandaşları arasında nasıl ayrım yapar? Bu durum anayasadaki eşitlik ilkesini çiğnemek değil midir? Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, iki bin sekiz yılında beş bin beş yüz on sayılı kanunla aylık bağlama oranlarını yüzde yetmişten yüzde otuza AK Parti indirdi. iki bin sekiz yılında beş bin beş yüz on sayılı kanunla emeklinin Türkiye'nin gelişme hızından aldığı payı yüzde yüzden yüzde otuza AK Parti düşürdü. Emeklilerimizin beş bin beş yüz on sayılı yasayla gasp edilen hakkı derhal iade edilmelidir, diyor. Yine geçen yıl memura yapılan zam yeterli görülmediği için ek olarak sekiz bin lira seyyanen zam yapılmıştı. Emekliye de bu zam yapılmış olsaydı en düşük emekli aylığı on beş bin beş yüz lira olacak, şimdiki yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik zamla da yirmi iki bin beş yüz lirayı geçecekti. Kısacası emeklilerin hakkı resmen gasp edilmiştir.
En düşük emekli aylığı her zaman asgari ücretin üzerindeyken şimdi yanına bile yaklaşamıyor. bin liralık zam bu gaspı örtebilecek midir? Emekliler ses çıkarmazsa, cevabını seçimlerde vereceğini göstermezse, bin liralık sus payına razı olursa bu mağduriyet devam edecektir. Arslan Bulut.